Herkese selam arkadaşlar. Bugün reklamlarda gördüğümüz mükemmel o. La biliyoruz biliyoruz. Kılıcı alacağız elimize. Şey sopasıymış bu. Ben ne aldığımı göremedim ya. Bir şey aldım ama. Kapış şunu. Üsttekine reklam olsa üsttekine giderdi. La ikilik şey sana nasıl onu yapabiliyor ya? yirmi dörtlük kişi yapamıyor da. Reklam nasıl çıkabiliyor internet yokken? Heh, tamam. yirmilik bal kabak kubala kabala kabala bukula bosula. Lan sen hayırdır lan? Korkuyorum. Vur. Ha, tamam. Ya hak. Haktır Allah. Ya hak. Sık. Balkaba boss'la bir ölmedi ya. Yemin ederim ya. İlk önce alttaki mızrağı alıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. Sonra bunu kesip tokatlıyoruz. Sonra şunu alıyoruz. Sonra buna değil şuraya gidiyoruz. Aga ben sevgilim için yirmi yedi canımı götürmem. İki çarpı alalım. Sonra şuna saldıralım. Okçu ne yapıyorsun ama ya? E ne yapacağız aga? yüz yirmi dokuzu nasıl keseceğiz? Nasıl keseceğiz lan biz onu gerçekten? He. Doğru. Yine olmadı. Beyin şimdi lazım ya. Ha ona gideceğiz sonra otuza gideceğiz. Aga oyun ben de niye reklamlarda bu kadar kolay bir oyun yapıyorlar diyordum ya. Beyin lazımmış. Şöyle gördüğünüz gibi kestik. Ne oldu lan? Ben o kılıca giderim diye düşündüm önce. Orada kafası düşen bir adam var. Kafası üşüyen diyelim ya da. Akrebi de kestik. Bizde şöhret.
Ya bak. Beynimi kullanacağım. Ya akrep bak. Oraya gelirim. Öyle akrep. Şöyle gördüğünüz gibi bu bölüm artık bana basit geliyor ya bu kısımlar. sekizinci bölüme geldik herhalde. Evet. sekizinci bölüm, sonra akrep. Sonra şu kafası üşüyen adam. Nasıl? Ne? O, onu ben yirmi dokuz ben yirmi dokuz değil miydim? Hile var. Hile. Buraya götürebiliyor muyum adamı? Ya aga yirmi dokuz iken nasıl? Ha, bunu yenebiliyorum. Dönsene şunu. Ha. Arkadaşlar biraz zorlaşmaya başladı oyun. Tekine ile savaşacağız bu. <coughs> Büyük ihtimalle. Tamam. dokuz kaldı. En son şu balkabağı boss'a gideceğim. Yendik. Zafer şarkısı. Tamam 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 tamam. Gitar kurşunu, gitar kurşunu, egen kurşunu. Dum dum düşer abi, dum dum düş. Ya dum dum düşer abi. Gel gel gümüne gel. Gel gel gümüne gel. Gel gel gümüne gel. Hoppa gel gel gümüne gel. Gel gel gümüne gel. Gel gel gümüne gel. Lan sen ne yapıyorsun lan sen ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun? Oo reis. Reis. Reis gelmiş yine bizim reis. Reis. Bizim reis bebesi. Oradan bir o kellesinden kes. Ortasından kes ya, kellesinden kes ama. Hasan Allah. Şu yirmi bire gidelim önce. Dandikten başlamak güzeldir. Sonra da daha iyisinden başlamak. Biraz daha iyisinden devam etmek güzeldir. Sonra beş artıyı almak güzeldir. Sonra oradaki en iyiyi kesmek güzeldir. Ve dev olup bunu kesmek güzeldir. Lak, lak, lak. Lak, lak. Cumhurlop.
Arkadaşlar ben bir yerim kalmış baba bak baba. Bebe bak baba. Ne diyorum ya? Bir ayarlardan bakabilir miyim yerim ne kadar kalmış? Abla abla. Bir yerim varmış ya daha. Oynamaya devam edebiliriz o zaman. Bak. O şey yeri aldı ya. <coughs> Video olunca şu ayarlardaki yer oluyormuş. Bazen de reklam oluyor ya. Bir oyun sıfırlanırsa ben bir survival denemek istiyorum ya. İsmim User değil. İsmimiz Emir. Emir. Da ne yazıyordu? Ha, Emir. Rengimiz de sarı olsun. Sarı var mı? Var. Tamam. Ya birbiri olanlar birbirini yemiyor muydu? Demek ki normal adam bulacağız. Heh, mesela şu bir adam değil. Şu da bir yaşayan bir adam değil. Gel lan. Şu an server'ın birincisiyiz herhalde. Aha, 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 aha. Hayır! Ya ama ya! Hile yaptılar. Hareket etsene çocuğum. Şunu. <laughs> Ya birbirimizi yiyoruz böyle yapınca ya. Beş olunca bir tane mızraklı mı oluyor acaba? Ha evet. Ne oldu lan? Ha, yedi olduğumu görünce server'ın birincisi değil şu an. <laughs> Ya birlik adam bize dalmaya çalışıyor ya. Hayır. Hayır. Hayır ya. Kaçamadım. Neyse başka ne var? P B, P V P var. Ha adam çıkartıyoruz buradan. Şöyle adam çıkartalım biraz. Şuradan da adam çıkartalım.
Burayı yapamıyoruz. Savaşa gidelim. Ha, internetsiz savaş yapamıyormuşuz. Ben de bu savaşı yapacağım ulan. Evet arkadaşlar, internet geldi. Dandik biriyle kapışacağız. iki bin kat daha güçlüyüz ondan. Saldırın! Neyse şu interneti kapatayım. Bir de campaign diye bir şey mi vardı? Medieval diye bir şey mi var? Ha, hepsini açıyormuşuz. Bir de şunu da açalım. Bir de şöylerden gidelim. Campaign'miş. Ha, bu campaign bu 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 değil miydi zaten her zaman? Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Güzel oyundu. Hatta şurada bitirelim. Bugünkü neyse arkadaşlar, bugünkü bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.